Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün otuz bir Mart günlerden pazartesi. Dünkü videoyu izleyemeyen dostlarımız için hatırlatıyoruz. Hepinizin mübarek Ramazan bayramı kutlu olsun diyelim sevgili dostlar. Üzücü bir haberle başlayalım bugünkü videomuza. Sevgili Volkan Konak, Türk e, müziğinin önde gelen sanatçılarından, usta sanatçılarından birisini ne yazık ki dün kaybettik. Gerçekten çok üzüntülüyüm arkadaşlar ama bakmayın hani güler yüzle karşınıza çıkmaya çalışıyorum ama içim kan ağlıyor diyebilirim. Ee, Allah rahmet eylesin. Allah gani gani rahmet eylesin. Rahmet eylesin sevgili Volkan Konak, Kuzey'in oğluna diyelim. Ve bugünkü piyasalar sohbetimize başlayalım. Tabii ki de yatırım tavsiyesi vermeden sohbet tadında yapalım bunu. Diğer videolarımızda da olduğu gibi. Şöyle bir piyasaya baktığımızda genel olarak piyasa bir nokta kırk üç azalmış. Bitcoin seksen iki bin iki yüz dolardan yüzde bir değer kaybetmiş. yüzde bir kırk. Bu hafta yüzde altı, bu ay yüzde iki nokta yetmiş. Oysa ki bu aydan ne kadar umutluyduk. Ve bu yıla baktığımız zaman yüzde on ikilik bir değer kaybı var. Tıpkı Ethereum'da da olduğu gibi. Ama Ethereum'da kayıplar daha fazla. Evet, Bitcoin bir kırk giderken Ethereum bir altmış. Bitcoin haftada altı kaybederken Ethereum on üç kaybetmiş. Son bir aylıkta Bitcoin yüzde iki seksen kaybederken Ethereum yüzde on yedi kaybetmiş. Kıymetli dostlarım, umut var mı? Buradan döner miyiz? Şöyle bir haber taraması yaptığımızda dün Trump'ın bazı konuşmaları oldu. Yani umudumuz sarı kafa, umudumuz Trump. Bizi alıp bir yerlere götürür mü bu Trump diye baktığımızda Trump çıkıyor. Diyor ki dünkü basın toplantısında Putin'e çok kızgınım. Bismillah. Hani Putin barışmıştınız. Her şey yolundaydı. Putin'e o kadar çok kızgın ve öfkeliyim ki Rusya'dan çıkan tüm petrole ikinci bir gümrük vergileri bile uygulayabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz bu vergi konularını kapatmaya çalışırken, yavaş yavaş böyle bir kendimize gelirken, yani Çin'le zaten bir ticaret savaşınız varken bir de bu Putin nereden çıktı arkadaşlar? Bir de şimdi bununla mı uğraşacağız? Ardından Trump hızını alamıyor arkadaşlar ve diyor ki tüm ülkelere, şimdi bazı arkadaşlar soracak hocam biz de dahil miyiz diye, Türkiye dahil mi diye. Yahu adam diyor ki tüm ülkelere diyor karşılıklı tarifeler uygulayacağından bahsediyor. Piyasa zaten batık, zaten iyi değil. İyice çakıyor arkadaşlar piyasaları aşağıya, iyice tedirgin ediyor. Şimdi millet düşünüyor. Papua Yeni Gine'deki adam düşünüyor. Acaba Trump bize yüzde kaç vergi koyacak?
Biz düşünmüyoruz. Türkiye böyle şeylere takmıyor kafayı. Ama atıyorum işte Ruanda'da bir ülke, Ruanda'daki ülkenin milletvekilleri, senatörleri düşünüyor. Acaba bize kaç vergi koyacak? Yeni Zelanda düşünüyor kaç vergi koyacak diye. Ortalığı tozu dumana katıyor. Bir tane de haber de Elon Musk'tan geliyor arkadaşlar. Ne diyor Elon Musk? Diyor ki başında olduğum kurumun ismi Doge. Ama bu bildiğimiz anlamdaki kripto para Doge ile bu başında bulunduğum kurumun ismi olan Doge sadece isim benzerliğidir. Ne? Sadece isim benzerliği mi? Devam ediyor. Hükümetimizin Dogecoin veya başka bir kripto parayı kullanma gibi de bir planımız yok diyor. Sayfayı da kapatıyor. Yani tamam, Dogecoin kullanmayacaksınız ama X R P kullanabilir mi acaba? AVAX kullanabilir mi acaba? Cardano kullanabilir mi acaba? Bitcoin rezerv para yapma planları var. Evet, anladık onu. Bitcoin'i bir yerlerde kullanma ihtimalleri var mı acaba? Sorularına kocaman bir çarpı koyuyor Elon Musk. Trump'ın yaptığının bir benzerini yapıyor. Zaten ortalık karışık, iyice ortalığı karıştırıyorlar. Amerika hükümetinden bize ekmek yok. Başka nereye bakalım arkadaşlar? Hani bu hafta bizi kurtarır mı? Bu hafta uçar kaçar mı, gider miyiz diye ekonomik takvime bakalım. Ekonomik takvimde bu hafta neler var? Yarın, bugün bir şey yok. Yarın üretim satın alma müdürleri P M I'ler var sevgili dostlar. Ee, aynı şekilde endeksler de var. Her şey var yani yarın. Baktığımızda çok önemli mi bunlar? Yani çok önemli değil. Ama geldiğinde olumlu gelmelerinde fayda var. Dilerim ellinin üzerinde gelir iler. İş imkanları ve personel değişim oranına bakacağız. JOLTS verilerine bakacağız. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde iş var mı? Transfer oluyor mu? Ne iş yapıyorsunuz arkadaşlar? Manavsınız. Ne iş yapacaksınız? Berberliğe geçiş yapacaksınız. Yani manavlığı bırakıp berber olurken boşta kalıyor musunuz? Sektör değiştirdiğiniz zaman işten çıkıp başka ya da manavsınız, bir süpermarketin manav reyonuna geçeceksiniz. Daha büyük bir yere geçeceksiniz. İş imkanı var mı? İş değiştiren, işten çıkıp yeni işe girenlerin durumuna bakacağız. Bunların ne kadarı yeni işten çıkıp yeni işe giriyor, ne kadarı boşta kalıyor? Bu veri biraz daha önemli. E, P M I'lere göre JOLTS verileri yarın güzel gelirse ufak ufak dönüşler olabilir. Çarşamba günü A D P tarım dışı istihdam. Normal tarım dışı istihdamın e, öncesi diyebiliriz burada A D P. Önce bu gelir, A D P verileri gelir, sonra tarı, gerçek tarım dışı gelir. A D P verileri gelecek. Enerji Bilgisi İdaresi ham petrol stoklarına bakacağız. Ham petrol stoklarına göre enflasyon düşüyor mu, düşmüyor mu ona bakacağız sevgili dostlar. Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanmalara bakacağız. Cuma günü bomba geliyor. Cuma günü tarım dışı istihdam verileri geliyor. İşsizlik oranı verileri geliyor. Saatlik kazançlar geliyor. Cuma günü asıl bomba, daha büyük bir bomba geliyor. Bütün salı, çarşamba, perşembe ve cuma günü o saate olan kadar olan bütün verileri yorumlayacak adam geliyor. Bana soruyorsunuz hocam ne oldu, ne oldu, ne oldu diye. Ne desem boş ama o gün Powell'ın konuşması var. Saat on sekiz yirmi beşte Cuma günü Powell çıkacak. Bu verileri yorumlayacak. Ona göre piyasanın yönü belirlenecek arkadaşlar. Yani bu haftada e, Cuma'yı bekleyeceğiz gibi görülüyor. Yükseleceğiz mi, düşeceğiz mi, kaçacağız mı diyebilmek için. Hemen sağ tarafta da dünya endeksleri var arkadaşlar. Dünya endekslerine baktığımızda Borsa İstanbul bugün hafif artıdayken DAX, Dow Jones, e, Nasdaq, e, S and P beş yüz, Japonya borsası, dolar endeksi falan baktığımızda kıpkırmızı bir gün olduğunu görüyoruz. Piyasalar genel olarak iyi değil. Bitcoin'in bir de tarihine bakalım sevgili dostlar. Bugün Watcher Guru bir, bir tweet attı. Bu tweette de bize Ramazan bayramındaki Bitcoin fiyatlarını gösteriyor. iki bin on yılında sıfır nokta sıfır altı sent olan Bitcoin iki bin on bir yılında sadece bir yıl sonra üç dolara, iki bin on ikide beş dolara, iki bin on üçte yüz dolara, iki bin on dörtte dört yüz elli dolara çıkmış. iki bin on beşte ayı sezonuna denk gelmiş. dört yüz elli dolardan iki yüz seksene düşmüş. iki bin on altıda altı yüz altmışa, iki bin on yedide bakın iki bin altıda altı yüz altmış olan iki bin on yedide iki bin beş yüz elliye çıkmış. iki bin on sekizde altı bin altı yüz elliye çıkmış. iki bin on dokuzda böyle ufak ufak piyasalar böyle krizler dönemine giriyoruz. iki bin on dokuzda yedi bin dört yüze gene de yükselmeyi başarmış. iki bin yirmide sekiz bin yedi yüze çıkmış. sekiz bin yedi yüzden iki bin yirmi birde korona sonrası sekizden kırk beş bin dört yüze yükselmiş. Bakın iki bin onda sıfır nokta sıfır altı iken on yıl sonra iki bin yirmi birde kırk beş binlere çıkıyor. iki bin yirmi ikide otuz sekiz bine düşüyor ayı sezonu. iki bin yirmi üçte ayının kralı yirmi yedi bin yüze düşüyor. iki bin yirmi dörtte altmış yedi bine çıkıyoruz. yirmi yedi binden altmış yedi bindeyiz.
iki bin yirmi dört Ramazan'da ve iki bin yirmi beş Ramazan ayında da seksen üç bin beş yüzdeyiz. Bitcoin alır uzun vade beklerseniz, hiçbir şey yapmazsanız, Trump böyle demiş, Putin böyle demiş, İsrail şunu yapmış, falanca bunu yapmış, Elon Musk Doge demiş, şu demiş, bu demiş. Hiçbir şeyi kafaya takmazsanız, hiçbir haberi takip etmezseniz, Bitcoin alıp en tepelerden, en yükseklerden de alıp beklerseniz bir sonraki Ramazan'da parayı kazanma ihtimaliniz yüksek oranda, yani güzel para kazanma ihtimaliniz oldukça yüksek. Grafik burada. Sadece bir iki tane Ramazan'da diğer önceki Ramazanlara göre kayıp var. O da ayının kralı, yani en kötü zamanlarından bahsediyorum. Grafik burada. İsteyen gelip ekran görüntüsü alabilir. İsteyen Watcher Guru sitesinden de bunu alabilir arkadaşlar. Şekil bir A'da görüldüğü üzere. Sabreden kazanır. Hocam umutsuz olalım mı? Geliyoruz korku ve açgözlülük endeksine yirmi dört. Buralardan alan, yirmili bantlardan alan, hele ki yirminin altı, yirmi dört ya şu an, yirminin altına düştüğünde alan uzun vadede zarar etmez arkadaşlar. Cumhuriyet tarihi boyunca görülmemiştir ki yirmilerden yirminin altına sarktığında alanlar uzun vadede zarar etsinler. Böyle bir şey olmamış. Hocam her şeyin bir ilki vardır, o da bize denk gelir diyorsanız ona bir şey diyemem arkadaşlar. Sorumluluk size ait. Sizde bir sıkıntı var o zamandır. Ama tarih boyunca böyle bir şey görülmemiş. yirminin altında alıp da bekleyen zarar etmemiş. Şu an yirmi dörtteyiz. yirmi dörtten alıp da bekleyen de, uzun vade bekleyen de zarar etmemiş. Hani yirmi dörtten alıp şu an alıp bekleyen zarar etmemiş. yirminin altında alanların zarar etmemiş. Yani karı daha yüksek olmuş, öyle söyleyelim. Dönüyor muyuz? Ne oluyoruz? Ne, ne oluyor piyasalarda? Bitcoin'e baktığımızda sevgili dostlar, Bitcoin'de ne yazık ki var olan bir sell sinyalimiz var ve sell sinyali devam ediyor. Zaten seksen iki bin, zaten seksen beş beş yüzün altında kalınca stop demiştik. seksen beş beş yüzün altındayız. Hala ne yazık ki Bitcoin'de al sinyali gelmiş değil. Altın tarafına bakalım istiyorsunuz. Altın tarafına vermiş olduğumuz bir hedef vardı. üç bin yüz altmış iki dolar seviyesi vardı ons altında. Buradan altından bir düzeltme bekleyebiliriz. Henüz sell sinyali gelmiş değil arkadaşlar. Bakın R S I'da bir şişiklik var alt tarafta. Şurada bir kırmızı alarm, peşinden sell sinyali geliyor. Şu an baktığımızda da altın tarafında da sevgili dostlar bir kırmızı alarm var ama sell sinyali henüz gelmiş değil. Elinde ons altın olanlar şuradan ufak bir kar alabilirler arkadaşlar. Çünkü hedefe geldi. Bunun üzerine üç bin yüz altmış ikinin üzerine atarsa alım yapabilirler. Tekrardan girebilirler. Ama buradan aşağıya doğru doğru Yani üç bin yüz şu an. üç binlerin hafif altında iki doksanlara doğru bir geri çekilme bekliyoruz altında. Gümüşte de sevgili dostlar buralarda otuz dört bin yedi yüz seksen ikilerdi bizim hedef bölgemiz kıymetli dostlarım. Hedef bölgesine yaklaştı. Henüz bir kırmızı alarm yok. Henüz bir tehlike yok. Ama vermiş olduğumuz hedefe doğru ağır ağır ilerliyoruz gümüş tarafında olanlar. Bitcoin buradan döner mi? Arkadaşlar şu an Amerika piyasaları kapalı ama S and P beş yüz vadeli endeksine baktığımız zaman vadeli taraf açık. Şu an mini bir destekte olduğumuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Daha önce döndüğü seviyede S and P beş yüz buradan yukarıya doğru bir dönüş yaptı ama cılızdı. Gene aynı seviyede bugün S and P beş yüz açıldıktan sonra yukarıya doğru ya da yarın ufak bir yükseliş yapabilir. Ama ve lakin beş bin sekiz yüzlerin üzerine S and P beş yüz atmadan S and P beş yüz döndü, uçuyoruz, kaçıyoruz diyemeyiz. Dolayısıyla S and P beş yüz döndü, uçuyor, kaçıyor, gidiyor diyemeyeceğimiz için de Bitcoin'de de uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz diyemiyoruz seksen beş beş yüzün altında kaldığı müddetçe. Bitcoin ya seksen beş beş yüzün üzerine atacak, bu düşen trendi kıracak, yeniden alım yapmamız için, ya da aşağıda bizi yetmiş altı bölgeleri bekliyor. yetmiş altı bölgesinde kalın bir bölge var. Üstü yetmiş altı, altı, yetmiş dört, yetmiş üç küsürler arkadaşlar. Üçgenimizin, şey, dikdörtgenimizin altı ya da o bölgelere düşecek. Şu an için ben bir alım falan önermiyorum. Piyasa uçacak, kaçacak, gidecek gibi bir alım önermiyorum kısa vadeli vurkaççılar için. Ama uzun vadeli düşünüyorsanız buralardan alabilirsiniz. Korku ve açgözlülük endeksimiz buralar için uzun vade için güzel alım yerleri olduğunu söylüyor. Kısa vadecilere sadece beklemelerini öneririm. Uzun vadeciler buradan alım yapabilir. Dediğim gibi sevgili dostlar, Bitcoin yatırımcısıysanız eğer her Ramazan ayının geçmiş Ramazanlarla kıyasladığımızda hep tepede kapattığını görüyoruz. Uzun vadede kaybetme şansınız çok düşük bu seviyelerden alırsanız, kısa vadede alım yapacaksanız biraz bekleyin. Yarın görüşmek üzere. Bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.